Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselam ala Resulillah. Benim de en çok ziyaret etmek istediğim zatlardan bir tanesi Hacı Bayramı Veli Hazretleri. Ankara'da. Allah bana da nasip etsin. İsteyen amin diyen herkese de amin. Efendim şimdi seyahatnameyi okurken belki içinizde Ankaralılar vardır. Bu sohbeti dinlerler. Onlara da bir teşvik olsun. Hacı Bayramı Veli Hazretleri'nin ziyaretini anlatıyor. Ama ondan önce mesela birçoğumuzun belki de Ankara'da, bak ben de iyi ki de okudum. Çünkü Ankara'ya gidersem bu zatı da kesinlikle ziyaret etmem gerekiyor. Er Sultan Türbesi. Kimdir Er Sultan? Aslında Hallacı Mahmud rahmetullahi aleyh. Şimdi bununla ilgili bir kıssası geçiyor. Onu size anlatayım. Hayırlı bir rüya diyor. Bakın ne kadar alınacak hadise var buradan. Buyuruyor ki ben riyasız evliya, yani Evliya Çelebi kendisinden bahsediyor. Hiç bana diyor yalan nasip olmadı diyor. Elhamdülillah diyor. Engürü'ye girdiğimiz gün, Engürü bugünün ismiyle Ankara. Engürü'ye girdiğimiz gün doğruca Hacı Bayramı Veli Hazretleri'nin nurlu türbesine varıp ziyaretiyle şereflendikten sonra Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesini ziyaret ettim. Sonra bir hatmi şerife başladım. Geçen okuduydum, burada okudum. 1060 hatmi şerif yaptığını söylüyor. Artık ondan sonra ne kadar yaptı bilmiyoruz da. Kendisi çok kuvvetli hafız. Sultan 4. Murat'ın da zaten yanında musahibinden. Musahip hiç yanından ayırmadığı en sevdiği adamı. İşte Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesine gittim. Ona hatmi şerife başladım diyor. Konağımıza gelip akşamdan sonra ibadetimizi yaparak dua ve istihare ile uykuya daldım. Rüyamda gördüm ki orta boylu, sarı sakallı, bal rengi, sof hırka giymiş, başındaki külah üzerine 12 dolama Muhammedi sarık sarmış bir zat gelip bana şöyle hitap etti. Bak oğlum, layık mıdır ki benim talebem olan Hacı Bayramı Veli'ye giderken beni basıp geçersin? Hacı Bayramı Veli Hazretleri benim talebem. Ama sen bizim üzerimize basıp geçiyorsun. Onu ziyaret edip Hatmi Şerif'e başlıyorsun. Bana bir Fatiha bile okumuyorsun dedi rüyamda.
Ben hayretler içerisinde sultanım Cenab-ı Şerifiniz kimdir ben sizi bilmem. Nerede oturuyorsunuz dedim. Tanımıyorum efendim sizi deyince bana dedi ki sen uyanık iken güreşçiler tekkesinde ve Sultan 4. Murat huzurunda pehlivanlara duacılık ederken Engürü'de Er Sultan yatar, Rum'da Sarı Saltuk demez miydin? Dedik ya Sultan 4. Murat öyle anlatıyor. Nasıl muazzam böyle iki adamı, iki pehlivanı böyle ellerinde çeviriyor. Çok kuvvetli. Kendisi de Sultan 4. Murat çok kuvvetli bir padişah ve pehlivan. Güreş yaparmış. İşte o zamanlar cazgırlığını yapıyor. Musahibi ya zaten yanından ayrılmıyor. Cazgırlığını yapar, kasideler okur, ona Kur'an okur, hatmi şeriflerini okur. Evliya Çelebi böyle bir zat. Sen onun cazgırlığını yaparken demez miydin ki Engürü'de Er Sultan yatar, Rum'da Sarı Saltuk diye böyle onu hani ne diyorlar? Cazgırlar böyle şey çekiyorlar ya. Kasideler falan okuyorlar. Sen öyle diyordun. İşte Engürü'deki Er Sultan benim. Kalealtı yakınında odun pazarında bir kalın kubbe içinde kaldım. Gelip ziyaret edip bir Fatiha ile memnun edesin beni dedi. Dünyada ve ahirette istediğini elde edesin dedi. Beni böyle ziyaret edip. Sabah namazından sonra sana bir adam göndereyim. Hemen bana benzer. Onunla el ele verip bu şehir içinde yürüyerek bana gelip ziyaret eyle. Esselamu aleyküm deyip kayboldu rüyada böyle. Bunlar zuhuratta oluyor tabi. Sana gelecek kişi de bana benzer böyle böyle onunla el ele verip bana kadar gelin dedi. O seni bana getirecek. Hemen uykudan uyandım. Temiz abdest alıp sabah namazı vaktini bekledim. Namazdan sonra paşadan Enderun mehteri gelip buyurun kahvaltıya dedi. Hayır oğlum bugün oruçluyum diyerek mehteri saldım gelenleri. Oruçluyum dedim. Sonra baktım akşam rüyamda gördüğüm kimse çıka geldi. O rüyadaki kimse. O bana benzer birisi gelecek demişti ya. Evliya Çelebi siz misiniz diye böyle buyurdu. Er Sultan rüyamda beni size gönderdi. Ziyaretine gidelim dedi o gelen kimse. Ama sözü sanki yer altından geliyordu yani. Böyle normal bir sözü yoktu. Yüzü nurlu, sözü tesirli bir zat idi. Hemen feracemi giyip, cübbe yani cübbemi giyip Bismillah ile kapıdan dışarıya çıktım. Yaya giderken ileride şehir içinde 11 yerde evliyanın büyüklerini isim ve künyeleri ile tanıtıp ziyaret ettirdi Ankara'da.
Bazısına bizim çırağımızdır dedi böyle. Bazısına Azizim Hamid Efendi'nin halifesidir dedi. Böylece türbe türbe gezdik. Türbe türbe geziyorsunuz falan diyorlar ya bize de türbe türbe geziyorsunuz. Hemen elime yapıştı. Böyle elimden tuttu. Şöyle bir yokladım. Elinde hiç kemik yoktu o gelenin. Ne tarafa eğsem hamur gibi eğiliyordu. Hızır Aleyhisselam bence. Ondan sonra hemen elini elimden çekip sağ eliyle bir türbe gösterdi. Ve yine elimden tuttu sonra. Sonra ahirete dair şeyler konuşarak Odun Pazarı denilen yere vardık. Meydanın batı tarafında küçük bir kubbe göründü. İşte Er Sultan kubbesi burasıdır diye bana gösterdi sağ eliyle. Ben o tarafa bakıp sonra tekrar yanıma bir baktım ki o kimse kayboldu gitti. Yok. Bre medet, onun elini elimden bırakmasam gerekirdi. Bre medet halim neye varır diye dört tarafa sefer vaktinde sersem sersem gezerdim. Belki şu keçe kaplı küçük kapıdan girmiş ola diye hemen kapıdan içeriye girdim. Meğer bozhaneymiş. Bozahane. Boza içiliyor ya. Birçok paşalı eşekçinin kimi çöğür, kimi tambur çalıyorlar. Bir hayhu ki tarif olunamaz bir durum. Hemen biri Evliya Çelebi gel bozacığımızı iç dedi. Hay bozahaneye girdiğimi gördüler diye utancımdan yerlere geçtim. Hemen dışarıya çıkıp doğru Er Sultan kubbesine vardım. Göstermişti ya eliyle zaten. Er Sultan kubbesine vardım. Kapısını açıp içeriye girerek Esselamu aleyke ya aziz pir diye ağlayarak eşiğine bu asi yüzümü sürdüm. Er Sultan Hallacı Mahmud değil mi? Türbesine girdim. Yüzümü sürdüm. Ey sultanım, rüyama girip sana bir olgun yol gösterici gönderdim dedin. Sözünde durup gönderdin. Henüz irşad olmadan aldın. Kapına yüz sürmeye gelip ziyaret ettim. Habibi Huda aşkına beni dünya ve ahirette boş koma. Allah ile ahtım olsun. Mübarek ruhun için bir Fatiha, bir hatmi şerif okuyacağım diye söz verdim böyle. Diyerek hatmi şerife başladım. Mübarek kabrinin sandukası olan yeşil sof ile örtülü örtünün altına girip himaye ya Er Sultan himaye dedim. O saat uykuya kaldım böyle. Öyle terlemişim ki ter elbiselerimden çıkıp sırılsıklam olmuşum. Önceden rüyamda gördüğüm gibi Er Sultan şekliyle gelip selam verdi. Ben de aleyk diyerek aleyküm selam yani bizim anladığımız tabirle. Sultanım bana gönderdiğin adamı kaybedip kapına geldim. Beni eli boş çevirme dedim. Bunlar da aynı zuhurat vaki oldu. Hemen söze başlayarak hafız olduğundan ve velileri sevip onların mezarlarına yüz sürdüğün için mahrum kalmazsın. Mahrum kim? Mahrum kim? Mahrum münkir mahrumdur. Biz sana olan sevgimizden rüyana girip sana adam göndeririz. Onun eline yapışıp bize gel dediğimin sabahı yine biz varıp eline yapıştık. Seni hak yoluna getiren yol göstericinim ben. Üzülme, akıbet yolun sıratı müstakimdir. Ama sen de bu adamlarla gezerken doğru hareket et. Fukara ve zayıflara merhamet üzere ol. Onları bunlardan kurtarmaya çalış. Paşana da söyle benim himayemde Engürücük'te kapanıp celali olmasın. Allah'ın kullarına zulmetmesin. Sana Cenab-ı Hak dünyada tam seyahat, son nefesinde imanı kamil verip Hazreti Peygamber'in şefaatini nasip ede. Vücut sağlığı ile dünyayı gezip dolaştıkça az yemek ye, az konuş, az uyu, ilim ile çok amel eyle. Doğru yolu bulmak için lazım olan ameldir ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde İleyhi yes'adu kelimut tayyibu, Mevla'ya ancak tertemiz kelimeler yükseltilir buyurmuştur. Bu nasihatimi tut, ana baba hakkını da ve bizi hayır duadan da unutma. Pirlere riayet eyle, şeyhlere, Allah dostlarına. Allah işini rast getirip sonun hayır ola, bu niyetle Fatiha buyurdular böyle. İşte o da gitmiş o zamanın efendim bir uyandım diyor. Bak, Fatiha deyip böyle mübarek elini öperken türbe kapısından bir gürültü koptu. Ya bu türbenin türbedarı yok mudur böyle denildi böyle. O kapıdan bir ses geldi. Ben Er Sultan'ın sanduka örtüsü altından çıktım. Kanter içerisinde kalmışım zaten. Uyandım. Türbeye gelen ziyaretçiler siz türbedar mısınız dediler. Ben de evet türbedarız diye onlarla dahi ziyaret edip Fatiha'sını okuduk. Ondan sonra yine kapısını kapatıp ağlayarak konağıma geldim diyor. Rüyamı doğru paşaya söyledim. Paşa hemen estağfurullah, tübtü ilallah, tövbeten nasuha diyerek bölükbaşlara, sekban ve sarıcı askerlerine cebhane ve tüfenklerini ve silahlarını getirmelerini emretti. İstedikleri gelince de Engürü Kalesi'ne kapanıp celali olmak bundan sonra haramdır dedi böyle. Askerler silah ve takımlarını alıp rahata erdi. Meğer paşa da benim gördüğüm Er Sultan rüyasını görmüş. O da bana anlattı. Rüyamız birbirini tuttu.
Meğer paşanın zihninde Engürü'ye kapanıp Engürü'yü işte Celali olmak korkusu da varmış. Sonra her gün Er Sultan ve Hacı Bayram Veli'yi ziyaret etmeyi üzerime borç bilip başladığım hatmi şerifimi tamamladım diyor. Bunu çekmemin sebebi ne? Herhalde anladınız değil mi? Birkaç mesele, işte bu büyükleri ziyaret etmek. Ve la tekulu lime yuktelu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Ve Evliya Çelebi'nin büyüklüğüne dair, işte efendim keramet ehli bir zat olduğuna dair, ilminin büyüklüğüne dair. Ondan sonra Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyarete gitmeden Er Sultan Hazretleri'ni ziyarete gitmenin, çünkü o hocası, yani şeyhlerinden. Ondan sonra Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret etmek ve çevrenizde olan zatları, mübarek zatları ziyaret etmenin faziletine dair vurgu yapmak istedim. Allah istifade edenlerden eylesin. Selametle.